Merhaba çocuklar. Bugün sizlere bilimi seven küçük bir çocuk ve yardımcısı robot ile yaşadığı macerayı anlatacağım. Haydi başlayalım. Küçük bilim insanı ve robot arkadaşı. Bir zamanlar küçük bir kasabada yaşayan çok zeki ve meraklı bir çocuk vardı. Adı Ada'ydı. Ada, bilime ve keşiflere olan büyük ilgisiyle tanınırdı. O, her gün yeni bir şeyler öğrenmek ve deneyler yapmak için zamanını harcardı. Ada'nın en iyi arkadaşı ise kendisi tarafından tasarlanmış ve inşa edilmiş bir robottu. Robotunun adı I1D1 idi ve Ada'ya her araştırmasında yardımcı olurdu. Bir gün Ada, kasabanın yakınlarındaki ormanda tuhaf ışıkların görüldüğüne dair bir haber aldı. Bu haber onun ilgisini hemen çekti. Belki de bu ışıklar yeni bir keşfin habercisiydi. Ada, R1D1'e dönerek heyecanla konuştu. Ada, R1D1, duydun mu? Ormanda tuhaf ışıklar görülmüş. Bu konuda araştırma yapmalıyız. R1D1, evet Ada, bunu araştırmak heyecan verici olacak. Hemen hazırlanalım. Ada ve R1D1 gerekli ekipmanlarını topladı ve ormana doğru yola çıktılar. Yanlarında ışıkların kaynağını bulmalarına yardımcı olacak çeşitli araçlar vardı. Ormana vardıklarında ışıkların olduğu bölgeyi bulmaları uzun sürmedi. Ada, bak R1D1, ışıklar buradan geliyor. Yaklaşıp daha yakından inceleyelim. R1D1, dikkatli olmalıyız Ada. Bilinmeyen bir şeyle karşı karşıya olabiliriz. Ada ve R1D1, ışıkların kaynağına yaklaştıkça karşılarında tuhaf bir cihaz buldular. Bu cihaz yere gömülü bir şekilde parlıyordu. Ada, cihazın etrafında dikkatlice dolandı ve notlar aldı. Ada, bu cihazın ne olduğunu anlamalıyız. Belki de uzaydan gelmiş bir şeydir. R1D1, bu, manyetik alanları ölçmek için kullanılan bir cihaz olabilir. Onu aktif hale getirebilir miyiz? Ada, cihazı dikkatlice inceledi ve birkaç düğmeye bastı. Aniden cihazdan güçlü bir ışık yayılmaya başladı ve etraflarında bir enerji alanı oluştu. Ada ve R1D1 kendilerini bir anda farklı bir dünyada buldular. Ada, neler oluyor R1D1? Burası neresi? R1D1, sanırım bu cihaz bir tür portal işlevi görüyor. Bizi başka bir yere taşıdı. Yeni dünyada her şey farklı ve tuhaftı. Gökyüzünde 3 tane güneş parlıyor, bitkiler ise fosforlu renklerde ışıldıyordu. Ada, yeni dünyayı keşfetmeye karar verdi. Ada, burada dikkatli olmalıyız. Her şey çok farklı ve bilinmeyenlerle dolu.
R1D1, evet, Ada. Ama bu büyük bir keşif yapma fırsatımız olduğunu gösteriyor. Yeni dünyayı haritalandırmalıyız. Ada ve R1D1 bu yeni dünyayı keşfederken çeşitli zorluklarla karşılaştılar. Garip yaratıklar, tehlikeli bitkiler ve bilinmeyen teknolojilerle dolu bir yerdi burası. Ancak ikisi birlikte çalışarak bu zorlukların üstesinden gelmeye kararlıydı. Bir gün yoğun bir ormanın derinliklerinde devasa bir makineye rastladılar. Bu makine portal cihazına çok benziyordu ve muhtemelen onları eve geri döndürebilirdi. Ada, R1D1, bu makine bizi eve geri götürebilir ama önce nasıl çalıştığını çözmemiz lazım. R1D1, evet, Ada. Bu makineyi inceleyip nasıl çalıştığını bulalım. Ada ve R1D1 makinenin etrafında dikkatle çalıştı. Birkaç saatlik çalışmanın ardından makinenin nasıl çalıştığını çözdüler. Makineyi aktif hale getirdiklerinde tekrar güçlü bir ışık patlaması oldu ve kendilerini tekrar ormanda buldular. Ada, başardık, R1D1, geri döndük. R1D1, evet Ada. Büyük bir macera yaşadık ve çok şey öğrendik. Ada ve R1D1 eve dönerken bu büyük macerayı düşünerek gülümsediler. Ada, bu deneyimden çok şey öğrenmişti ve yeni keşifler için her zaman hazır olduğunu biliyordu. R1D1 de her zaman onun yanında olacaktı. Ada ve R1D1'in bu büyük macerası, bilim ve keşif aşkının ne kadar güçlü olduğunu gösteriyordu. İkisi birlikte daha birçok macera yaşayacak ve keşifler yapacaklardı. Bilim dünyası onları bekliyordu. Bir sonraki videoda başka hikayeler dinlemek için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın çocuklar.